Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden Cities Skylines 2'ye devam ediyoruz. Abi en son şöyle bir airport atmıştık. Gördüğünüz üzere uçaklarımız. Kendileri son model. Geliyorlar, yolcu indiriyorlar. İşte 3-5 yolcu indiriyorlar. Şurada bir zaten bir trafik vardı. Zaten hala var yani. Ben bunu hala çözemedim. Hala 80 kişi var. Bak 27 kişi geldi ya. Hop doldu. Gördün. 2 kişi al lan. Şşt, şşt, al lan adamları. Bu da geliyor. Ya bak buraya bomboş geliyor bir tane. Geliyor.
Local authorities are urging to conserve water as burden on the city water shortage.
Görüyoruz. Bunu izlemeyi çok seviyorum. Acayip iyi. Orada yeni bir yol yaptık. Onu da göstereceğim size.
Consider installing a low-flush toilet. Cut back on watering your lawn and shower with a friend whenever possible.
Bak geliyor. Baba geliyor. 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 Geldi. Hop.
This has been a local public service.
Doldur. 80 kişiyi aldı.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Gördün. Aldı gidiyor. Mantığımız bu. Oradaki yolcular.
Please exercise caution through mud and try to stay off the streets until conditions improve.
Buraya bir yer açmıştık. Böyle yeni bir yerleşim yeri. Sonra şurada ben trafikler hiçbir şey yapamıyorum.
This has been a local center.
Acayip trafik var. Yani ne yapsam boşuna gibi oluyor. Bilmiyorum. Işık var burada. Hoşuma gitmedi. Kapatın lan şu ışığı.
More challenging sphere.
Heh. Biraz aksın trafik ha.
Let us move now music to the literary.
Ne trafiktir arkadaş bu ya. Bu neymiş böyle ya?
Here we have some perfectly
Bu ne trafikmiş ya. Bu arada artı 33 bindeyiz. İyi para.
from a listener.
İyi para bunlar.
My dear Hornbuckle, <laughs> whereas I make no apology for my
Arada artıyor artı azalıyoruz böyle, ben de bilmiyorum. Durumumuz ne. Ama bayağı kazanıyoruz. O konuda iyi yani. O konuda iyi. Sıkıntı yok.
modesty demands that I protest against
Vergilerimiz bu şekilde. Servisten de Education'dan artı 98 bin kazanmaya başlamışız. Helal olsun. Nasıl kazanıyoruz bilmiyorum.
the form, and all my expertise derives merely from a life devoted gentleness.
En çok zaten sağlıktan gidiyor. Bir de su. Su bize biraz şey yapıyormuş. Aynen.
Though I do thank you for the honor.
Onu %103 yaptım. Öyle. Şurada bir şeyler var.
But I digest.
Ha, buraya bir yol açtım bu arada. Şöyle bu yol gitsin diye.
Professor Hornbuckle, as a traveler from my homeland, I long to hear you speak
Bir de bizim agalar burayla burayı bağlayacak yerler lazım. Şimdi burada 4 tane yerden bağlı, eyvallah. Kullanılıyor, insanlar kullanıyor. Şurayı kapatacağım en son, şurayı açacağım ha.
There are my good gentleman chin, no need
Yani ne oldu lan, havanın rengi değişti. Şöyle bir garip bir yolumuz var.
leave that for those poets chaps there.
Ama şey olsun diye koyduk.
Here's a tune
Ama gerçekten çok trafik oluyor bu oyun. Yani ne yapacağım bilemedim sende.
speaking spirit.
Şöyle bağlayacağım en son.
That consolation.
Ciddiyim bu arada. Böyle bağlayacağım bu yolu.
On to our main, and the area is attracting more high-end stores.
Bağlayacağım şunu şöyle biraz şu tarafa alacağım. Dur, ben bu yolu bağlayacağım aga.
You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local mate, or so my wife tells me.
Gerekirse o ev adam yolu gitsin yani. Yoksa bu sıkıntı. Hatta şu yolu büyüteceğim ya.
That's good for business for the community.
Dur. Reisler durun, ben size... Bende kalın.
Thanks, Jim.
Bende kalın. Sıkıntı yok.
We'll be back after this.
Bende kal. Bende kal.
We're live, and we're getting reports of a traffic accident somewhere in the city.
Şöyle bağlayamıyoruz mu lan? Yok, bağlayamıyormuşuz. Şöyle yapayım. Reisler yollara yollara çabuk.
Road maintenance services have Already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Bak adam dönüyor hemen büyük yola, ışığa geliyor.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Işıktan bitti mi ışık devam ediyor. Tamam mı?
If you're in it, you already no use waiting.
Mesela ışık olmasın. Çünkü şu adam da dönsün yani. Amacı dönmeleri de olsun yani.
Smile, respect the lady.
Bakalım biraz açılacak mı yol? Derken large büyük şehir olduk. Güzel. Güzel baba. Belki biraz işe yarar ya. Belki biraz işe yarar diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Umarım işe yarar. Yararsa çok mutlu oluruz. Hatta şöyle de bir güzellik yapayım buraya. İnsanlar biraz daha büyük yoldan gitsin abi. Bak şu bak. Bu kesin bak yani. Bu 84'te 80 employees'im var. Şeyim var. Beni alakadar etmez. Oğlum bizim 48 tane yer alabiliyoruz. Arkadaşlar biz şehri şu tarafa doğru ilerletelim bence. Şöyle ben alayım. Ne varsa. Aynen öyle. Aldım hepsini valla. Hepsini söktüm götürdüm. Yeni yerleşim yere, hatta yeni sanayi bölgesi açmayı düşünüyorum. Öyle bir fikir var içimde. Öyle bir fikir var. Şurayı da bir yapalım hemen. Bu arada arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa bir beğeninizi alırım. Eğer kanala da abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Burada ne var bilmiyorum. Barn. Bar var. Buradakilerini kullanırlar mı lan insanlar? Baksana adamlar ağaç dikmiş. Apple tree. Burada barn var. Burada bir tarlaymış eskiden. Sonra biz insan yerleşimleri gördüğünüz gibi gelmiş içine sıçmış. Bunu ben kaldıramıyorum değil mi? Yok, kaldırabiliyorum. Alır abi, biz buradan tren ne yapacağız ya? Biz buradan tren ne yapacağız reis ya? Güzel, eyvallah, güzelsiniz de yani. Ben istemiyorum sizi. Bana çoksunuz reisler. Şöyle vereyim. Şöyle. Şöyle yer açtık diyelim şimdilik. Sonra buralar full bundan. Şöyle. Sonra buraya bunlardan açalım. Sonra aynı. Şu anlık böyle dursun. Burada insanlar verir şimdi. Elektrik geldi buraya. Aynen öyle. Şimdi bu airport var burada bir tane. Yani bizim kargolarımız kargo göndermiyor. Mesela bizim bir sürü burada yollamamız gereken şey var. Ya da bizim mi getirmemiz gereken şey var bilmiyorum. Mesela iki tane getiriyor. İki yolcu getiriyor. Bir de 23 yolcu getiriyor gibi gibi şey. Mesela reis geldi. Parameka ve elektronik getirdi mesela. Mesela ben bunu niye üretimini yapmıyorum gibi gibi durumlar söz konusu ama bilmiyorum neden yapmadığımı. Bu arada 12 puanımız var. Onu o zaman şuradan International Airport, Taxi and Train Connection for the East Travel, make the city more attractive tourist and makes office and commercial companies more effect. Space'te Space Crip X'i kuruyor. Subway. Heh. Sonunda baba Subway ya. Hah. Şundan istiyorum ya. Sonunda abi ya. Ama nereden Subway'leyeceğim ben burayı? Gene buradan anasını satayım. Çok mantıklı bir mekan bura. Bura var ya. Kaç bin ödedim lan ben Subway'e az önce? Bakayım. He, 48 bin upkeep. Çok az. Bu ne? Underground Subway.
Bu da aa bak bu küçüklere güzel güzel. Tamam. Şimdi agalar öncelikle Subway. Subway için bir durak. Bir durak buraya. Boşsa durak atarım. Acımam. Bir durak buraya. Boşsa acımam. Atamıyor musun buraya? Atarsın reis. Bir durak buraya. Her türlü. Şurada yer mer var mı? Şimdi bu su altından gideceği için buna bir güzel bir yer yapalım, buradan bulalım. Şuraya gelemiyor mu? Burada yola bağlanamıyor mu? Aa, çok üzücü lan. Ah lan reis. Ha, şuraya bağlan. Tamam, sıkıntı yok. Şuraya bir durak. Şuraya bir durak. Zaten burası ana yeri. Belki şuraya da bir durak atalım. Yani fazla fazla bağlar mıyız? Bir tane durak buraya yeter mi? Bence yetmeyebilir. Şuraya da bir tane durak atabiliriz. Ama alttan da yol gidiyormuş. Aynen. Şu ne bilmiyoruz. Ha, bu da underground train. Tren. Bu da trenimiz ha. Bu da bir tren ama böyle garip tren o. Subway yapacağız. Heh. Double'lı da double'lı git reis. Şimdi reis sen alttan git. Sen görebiliyor musun? Allah'a da görebiliyorum, illaha da görebiliyorum. Aşağıdan git reis sen. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi burada bir hesaplama yapmamız lazım bizim. Çok da yukarıdan değil. Çok da aşağıdan değil. Onun görüntü... Bir dakika bu ne böyle? Ha, bir tur daha yükselt diyor bana oyun. Tamam. Anlamışamdır. Yani yolun yanından götürüp ilk başta mı yapsak, şey mi yapsak? Şimdi bu ne biçim bir şey diyeceğim. He, bu garajı. Şimdi bunun extra track maintenance hall. Ha. Maintenance hall da atabiliyoruz. Evet, nikahıymış. Şuraya bir tane maintenance atarız. Gerekirse. Kaç para lan bir maintenance? 34.000 az. Dur bakalım, biz bir yolunu atalım. Sonra düzenleriz onu. Tek şerit mi yapsam, double mı götürsem bilemedim. Yani tek şerit de götürtebilirim. Gerçi ileride farklı farklı yerlere de gideceğiz. Yani buraya da bir subway atarız. O da oraya döner. Aynen, tek yol yapalım. Sonra aşağıya insen. Senin görevin aşağıdan reis. Aynen öyle. İlk nereye bağlan? Aynen, ilk buraya bağlan. Şunu atak da. Tamam mı? Bu subway buraya bağlandı mı? Bağlandı. Tamam. Reis senin çıkışı yok mu? Var var, olmaz olur mu? Double tramvaylı bu. Heh. Çok yüksek. Çık. Heh. Bunun seviyesi bu herhalde. Okey. Sonra bu buradan dönsün. Çok dön. Heh. Sonra bu buradan buraya ise bağlanabiliyor mu? Tamam, bağlandın. Güzel. Sonra bu reisten çıksın. Nereye attıydık lan? Buraya gitsin değil mi? Aynen. Mesela şeye götürmüyoruz hiç. Abi koskoca sanayi bölgesi yaptık. Sanayi bölgesinin subway'i yok ha.
Boş alan da koymamışım. Her yeri doldurmuşum. Yemin ediyorum bu ne böyle la? İnsan her yeri doldurulmaz ya Mert. Bu ne böyle? Her yeri dolu. Biraz dışarı mı atacağız? He, belki şuraya atabilirim. Girişine en azından buradaki insanlar da mutlu olsun abi. Buradaki insanlar da mutlu olsun abi. Bizim amacımız o. Peki bu nasıl hareket edecek? Anladım hareketini. Şöyle. Şöyle bağla. Sonra bu hemen kısa bir durakla şöyle buna bağlı. Tamam mı? Mükemmel bir durak. Kendileri niye yapamıyorsun? Ne oldu? Overlapping niye? Niye overlapping? Niye yapamıyorsun lan? Heh. Sonunda. Şimdi bu nereye gidecek abi? Bu bu tarafa gidebilir. Aynen. O tarafa gönderelim. Bağlanabiliyor mu lan? Yok. Biraz daha açıktan almam lazım. Aynen öyle. Sonra bu buradan çıkacak. Bu buraya dümdüz bağlanacak, tamam mı? Bir dakika, bir şey bakmam lazım. Gerçekten mükemmel bir yere bağlamışız. Şunu bir kır. Allah rızası için. Bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Adam gibi subway yapamadınız mı ya? Yani. Bilemedim. Şöyle bağlatırız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok reis bizim şimdi. Bir tane subway bağlıyorum altı üstü. Böyle gel. Buraya insan giremez diyor. Girmesin. Bana ne? Bana ne? Ben tren rayı döşüyorum belki. Böyle bağlayalım. Sonra bu nerede la bunun durağı? Durağı burada bunun bak. Bir durağı burada. Sonra bu duraktan çıksın. Sonra şöyle bağlansın. Bağlayamadık bu arada. Gördünüz mü? Leş gibi oldu. Ne oldu? Bağlayan o da çok kötü oldu. Dur. Bir durak bağlamak bu kadar zor olamaz ya. Sonra bu buradan çıktı. Yani buraya bağlandı. Sonra bu buradan çıktı. Sonra geldiği yere bence bağlanmalı. Aynen öyle. Ama tabii ki asıl önemli şeyi unuttuk. Yeryüzüne çıkarmamız lazım bu reisi. Aynen öyle. Bakayım oldu mu? Fena olmadı. Fena olmadı. Güzel. Tabii rota belirleyelim. Create rota. Ha, okey. Öyleli belirleyeceğim. Mesela buradan binemiyor mu bir insana? Binemiyor gibi. Benim o zaman buraya da bir tane subway atmam gerekmez mi? Deneyelim abi. Denemekten hiçbir zarar gelmeyecek memlekette. Biz de onu denemek üzerine gideceğiz tabii ki de. Subway ise aşağıdandır bu. Aynen. Bunu böyle bağla. Bunu bir yükselt istersen. Aynen.
Şunu kır. Nasıl oldu? Bence çok da güzel oldu. Şurada bir tane istasyonumuz oldu. İnsanlar en azından kullanabilirler diyebiliriz. Şimdi bu double'la double'la tamam. Bir tane rota buradan olsun. Bir tane tersine rota yapacağız. Sağ taraf unutmadan. Ben unutmazsam umarım sağdan sağdan alacağım hepsini. Burada bir sıkıntı var. Tabii kardeşim raylı sürüyoruz zaten biz burada. Anasını satayım arabalar yani.
An advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Bakayım. Bağlanabiliyor musun?
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Ah güzel oldu. Abi rotayı en baştan yapacağız. Yandık. Yandık yine ne yandık yani.
This has been a local public service announcement.
Buradan bir tane çıktı.
A immediate area due to poor road conditions.
Sonra buraya. Sonra buradan döndü.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Gitti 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 gitti. Buraya. Sonra bu buradan gidiyor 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 gidiyor.
This has been a local public service announcement.
Sağdan devam. Sonra buradan Allah kahretsin ki gene boktan bir dönüş attırmışız.
You're listening to Second Line Radio with J. Thomas Hornbuckle and Dial.
Yani ben bu rayları <laughs> az önce düzelttim.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boat.
Ama garip işte. Ha? Var mı lan başka da sıkıntı? Yemin ediyorum kırarım ha.
There's no sinking this boat, Glenda.
Bakacağım bir daha. İnsan gelemiyorum diye.
And on to our main feature story.
Çok da umurumdaydı açıkçası.
The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood.
Çok da umurumdaydı. Burada kaza olmuş. Çok da umurumda. Burada bir durak. Sonra bu buradan gidiyor. Burada tamam. Doğrudayız.
You can now shop for designer shoes while sipping
Sıkıntı yok. En baştan, en baştan. Devam. Tamamdır. Bir tanesini bağladık. Şimdi bir de tersten agalar. Bir tane de tersten oluşturalım. He ama bunlar tek yol. Ah be. Bak onu düşünmedim. Ha, onu düşünmedim. Neyse önemli değil. Fulllerim Subway. Aha bak çıkıyor. İlk Subway'imiz çıktı abi. Bak gidiyor. Bu nasıl Subway lan? Ha Subway'miş tamam. Sıkıntı yok. Harbi Subway yani. Umarım yolcular gelir. Öyle düşünüyorum. Umarım gelirler yolcular. Yani şuradan çıktın. Geldin buraya gel. Bak bir sürü yol kullanılıyor burada. Umarım insanlar kullanır. Görece yük. Artı 22.000'deyiz. Güzel. Burada bir cenaze ihtiyacı varmış. Burada çünkü belli ki insanlar gelmiyor. Krematoryum açacağım ya. Gerçekten krematoryum açacağım ya. Belli oldu yani. Aynen. Expanded Cold Storage. Soğuk da adam yapın. Mesela şuraya diyor. İnsan gelemiyor diyor. Bak buraya ben ne yapabilirim oyun sana? Yani insanı ben nasıl <laughs> sana sağlayayım o tarafa yani. Bu oyun çok garip. Çok garip. Buraya daha insan yerleşmedi, üzüldüm. Çok üzülüyorum. Üzüntümü de yol yaparak gidermek istiyorum.
Buraya bunlardan biraz da bundan atacağım. Ama şey olsun diye. Çok sorun var zaten memlekette, yemin ediyorum sorunun şeyi yok yani. Bitmeyen sorun silsilesindeyiz. Buraya abo wow. Chill brother. Ne oldu lan burada? Ne oluyor burada? Tek yol yapabilirdim. Ben niye double yaptım lan? Ha, şundan yapacaktım ben. Dur dur dur. Abi yapma. Yapma, o yolu sildim. Yapma onu. Yapma. Aa. Tamam, sıkıntı. Line çalışıyor mu lan? Çalışıyor mu lan? Çalışıyor gibi. Bakayım. Heh, çalışıyor çalışıyor, sıkıntı yok. Sıkıntı yok gibi. Bunu kaldıracağız bir dakika. Yukarı. Heh. Heh. Aynen kardeşim, al. İstediğin şey olsun, yol olsun. Çünkü şuradan geliyor, buraya gitmek istiyor bu insanlar. Belli ki gidemiyorlar. Bize gidemeyen insana ne yaparız? Hiçbir şey yapmayız. Dönmeniz lazım ama reis. Dön dön oğlum, neyi bekliyorsun? Bunları mı bekliyorsun? Işık varmış burada çünkü. Işık beklemeyin. Devam. Tamam abi, basın gaza. Zaten burası anasının şey gibi dolu. Villa City diye bir şey açmışız. O ne? Burada mı? Bunu açmışız. İyi. Şuraya kuralım. Aynen öyle bak. 3 500 metre %1 %1 import cost falan filan fistan. Umarım çalışıyorsundur. Boardingliyor. İyi lan 21 kişi, 22 kişi, 23 kişi. İyi lan, iyi kullanan var. Az da olsa kullanan var ha. Bakayım. 195 kişi güzel. Güzel güzel abi. Kargodan da biz 18 ton öyle gidiyormuş. Liman açacağım lan. Şu an karar verdim, liman açacağım. Yani bir liman açmadık bu oyunda zaten. Onu açalım bari ama nereye açalım? Yani sanayiden bir çıkışla hemen limanı şuraya bağlasam mesela. O zaman şurayı bir alayım ben. Şunu alma. Ama buradan da bu insanlar nasıl gelecek? Şöyle gelecek. Aynen öyle abi. Olmadı. Aynen. Aynen aynen. Öyle yapalım. Zaten burası çok da bir liman haritası gibi değil aslında da işte biz limanı şuradan şuraya bağlamak için. Amaç limanla da göstermek yani size. Amaç limanı da göstermek aga. Ben limanı da gösteririm ben. Bana fark etmez. Yok, bundan bağlamayacağım. Devasa yoldan bağlamak istiyorum oyun. İzin var mıdır? Bu ne? Getir. Old Ruins. Getir şu köşeye koy. <laughs> Bizim maksimum şey ya. Memlekete yerleştirme gerçekten. Maksimum bizim yerleştirme stili. Öncelikle agalar. Şunu bir bağlayalım. Ama benim yapamadım. Ve sizin çok iyi bildiğiniz İşte bak. Ben buraları almam lazım ki benim onu taşımam lazım. Alayım mı lan? Ama çok pahalı. Şunu al, şunu al, şunu al. Bunu da al bari anasını. Ah. Yemin, yol için her şeyi yaptım bak. Az önce bağlamak için gördüğünüz agalar <laughs> burayı aldım bak. Beni alakadar eden hiçbir şey yok. Beni alakadar eden hiçbir şey yok burada. Şimdi öncelikle evet getir. Şöyle. Heh. Araba gibi kullanmayalım ha. Bağladım. Ben transport istiyorum. Ha. İleride burayı da alırsak orayı da ona bağlarız. Hatta anasını satayım. Map değil mi? Map değil mi? Bizim değil mi anasını satayım? Getir. Getir reis getir. Büyüğünü bağlayamıyoruz. Buradan ancak küçük götürebilirim. Bizdeki ancak küçüğe yetiyor çünkü. Şeye de uğrasın yani. Sanayimizi görsün abi adam. Getiren adam o sanayiyi görsün. Ana. Tek burayı mı almamışım lan? Alayım reis. Şöyle. İstediğini oraya almak olsun anasını. Zaten yani şöyle dön. Subway mi? Cidden Subway mi engelliyor? Ciddi misin? Abo. Abo. Subway. Niye engelliyor reis ya? Subway de engellemiyor. Subway de engelliyor. İkisi de engelliyor. Tren yolu engelliyor. Su yolunu genişletemiyoruz mu ya? Hı? Hı? Oyun su yolunu genişletemiyor mu? Anasının nikahı. Ağzına sıçtım buranın. Gene sıçtım. Karanlık ya, gözükmüyor hiçbir şey. Biraz genişletmek istiyorum suyu. Su yolunu. Hah. Şurayı biraz genişleteyim şöyle. <laughs> Tam boğaz gibi oldu yani. Tam genişlettim. Umarım su taşmamıştır. Sıkıntı yok gibi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam. Ama kardeş sen cidden sıkıntılısın bu konuda. Harbi la Subway de bir garip olmuş buraya. Harbi öyle olmuş. Bir dakika. Ya bana inşaat işi bağlandı gene. Bana o inşaat işi bağlandı abi. Seni seçemiyor mu reis? Heh, eyvallah. Ama seni ya da full aşağıdan göndereceğim. Subway çünkü orada bunu. Ama aşağıdan da gitmez ki bu. Çok sıkıntılı ya. O aradan geçirsem. Ne diyorsun reis? Onu bağlarız. Onu bağlarım da ben. Bir denemek istiyorum. Bir şuradan belki. Yok abi bu buna da çarpıyor. Herhalde gemi çok devasa olduğu için gemi çarpıyor. O zaman bizim buradan iş yatar ki abi. Bizim bir sürü burada şeyimiz var. Bizim iş yatar. Yani şöyle bir şey değil ki. Biz buradan bağlam hayali çöp çöp boş ver. Salla. Kır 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 kır. Hiç uğraştırma. Hiç o işe girmeyelim. Biz sıkıntıya düşeriz yoksa. Çünkü bir sürü yol bağladım. Onu ta en başta benim onu düzenlemem lazım. Anca öyle belki. Tamam, Subway çalışıyor mu şu an? Tamam, line var. Line çalışıyorsa sıkıntı yok. Bakalım. Göz at. Neredesin lan?
Yolcu mu alıyorsun sen? 20 passenger bekliyor. Umarım sen yolunu bozmamışsındır ya. Heh, yok bozmamışım bak. Aynen çalışıyor çalışıyor, sıkıntı yok. Gerekirse vehicle sayısını arttırırız da zaten %6 kullanıyor. Çok bir şey kullanılmıyor. Şimdi eyvallah. Bak geliyor, gördün mü? Cargo ship. Aynen öyle. Peki ben bunu neye bağlayacağım?
Does anyone see my keys?
Devasa bir yol var mı? Trafik oluşturmayacak. Yok.
We're in the air?
Ben biliyorum nasıl bir trafik yapacağım.
Oh!
İzle. Just watch brother.
Sorry about that. It's and I just lost my...
Just watch. Şunu da bir şöyle bağlarsam bence kötü olmaz mı?
I'm sure they'll turn up. They're for the brown sedan parked outside the radio station.
Kötü olur.
<laughs> Don't steal my car.
Şöyle bağlarım. Sanayinin birkaçı da yıkılsın canım, ne yapayım.
The old Hornbuckle.
Bakalım ne olacak.
Never mind then. <laughs> Thank you for listening to Second Moon.
Kullanacaklar mı? Edecekler mi? Bu ne?
This just in traffic.
Condominium olmuş.
If you're
Yık.
Good to seems good luck slowing down.
Oluyor öyle şey. Yıkamıyoruz gibi. Bakalım insanlar burayı kullanacaklar mı? Görecük. Görecük, görecük.
And if you can, slash.
now we're traffic thinking about all the time.
Buraya railway connection bile atabiliyoruz yani.
Besides, if I did that, I'd never get any.
Trene yükler mesela uzaktan getirir.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident in the city.
Ya da kargo şey. Ha, besin hikayeymiş. Ha, bu da büyütüyor.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
Daha büyük şey yapabilirsin tarzı. Ya gerek yok şu anda. Ben buranın kullanıp kullanılmadığını merak ediyorum.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Bakalım getiriyor. İlk sen mi getiriyorsun reis?
If you're here, you already know the news reminders do.
Tekstil ürünü getiriyor. Bakalım. Tekstil ürünü 25 ton tekstil ürünü getiriyor reis.
Meanwhile, expect delays and
Yolun uzak ama gidersin oraya, güveniyorum sana. Sana güveniyorum. Artık 43 bindeyiz. Bakalım. Reis de getiriyor. Ama da şuraya bir yerde şey yaparız. İnsanlar için atarız. Aynı yerden insanlar için de yolcu gelir. Getirdi reis. Yükünü bıraktı gitti. Vallahi yükünü 25 ton bıraktı, gördün mü? Tekstil ürünü. Sen ne getirdin? 0 ton. Hiç ticaret yok zaten anasını satayım. Bizde niye? Nerede ticaret? Bizde olur mu ticaret ya? Bizim memlekette ticaret mi varmış? Değil ne bu garip bir mantık ya. Ben sadece sanayi yeri yapmak istiyorum. Şuraya şöyle sanayi yerleri. Şöyle heh. Zaten sanayi olursa ben şaşarım. Acayip şaşarım yani. Sanayi yeri olması lazım ki filan da falandır. Ne ihtiyacımız var production'da? Buğdaya. Bir artıyor bir azalıyor buğdayda, garip. Pamuk, oil de lazım. Aha. Aha, oil lazım. Yeni aldığım yerlerde oil var mı lan? Olmaz olur mu anasını satayım? Bak burada var. Burada olmaz olur mu? Tam şuraya atarım var ya. Ama ben buraya almamışım gene değil mi? Şura var da yani. Bu da bunu koymuşuz. O da orada. Dur bakayım. Çöp yerine koymuşuz. Çöp yeri de Allah kahretsin en kötü yere koymuşum çöp yerini. Dur bakalım. Orayı şuraya koyalım binayı. Aynen. Dur bakalım. Çözeceğiz o işi.
O ne oğlum? <laughs> Tersten bağladım dur. Yani 75 ton 75 tondur reis. Ne diyeyim, 95 ton. Yani anca. Buraya kaldırırız ileride. Büyütürüz onu. Ne oldu? Production bir tık artmıştı production. Aynen. Anca anca. Bu ne diyor? Oo diyor, ben kardeş diyor ağzıma kadar doldum diyor. Ben diyor ağzıma kadar doldum, bana yer aç diyor. Harbi iyi diyorsun reis onu. Dur. Harbi iyi dedin onu ha. Biraz daha açtım da seni ben bir tane daha çöplük açmam lazım herhalde devasa bir yere. Anca öyle 57 bine çıktı bu arada. Ya şuradaki trafiği çözemedim arkadaşlar. Eğer bir fikriniz varsa fikrinizi alabilirim. Bu arada bölümü de sonlandıralım artık yavaştan. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden Cities Skylines 2'de devam edeceğiz abi. İyi günler.